WhatsApp'tan alalım.
Selamünaleyküm hocam. İyi yayınlar. Size bir sorum olacaktı. Annem elli yaşında kanser hastası. En az beş yıl boyunca ilaç kullanması gerekiyor. Bu ilaçtan dolayı oruç tutamıyor. Her yıl fitresini mi versin yoksa sonradan oruç mu tutsun? Teşekkür ederim.
Bu kanser hastasının tutma imkanı daha zor. Her sene de zorlaşıyor zaten. Onun için imkanı varsa fidyesini verecek. Bu sene bir günün fidyesi, bir günlük fitre miktarı yüz otuz liradır. yüz otuz liradan hesap edecek. En azı yüz otuz. yüz elliden verebilir, iki yüzden verebilir. otuz gün fidyesini fakirlere dağıtacak. otuz fakire de verebilir. Onu üç kişiye, beş kişiye de verebilir. Diğer WhatsApp'ı da alalım.
Hocam iyi günler. Eşim kalın bağırsak kanseri. Yanımda beraber, benimle beraber kıl diyorum, kılmıyor. Çok söylüyorum, günaha giriyor muyum? Beni bilgilendirebilir misiniz?
Evet, insanlarda e, rahatsızlık da bir imtihandır. Bu rahatsızlığa sabreden ve bu hastalıklarda herhangi bir şekilde cefa gören insanlar sevabını alıyorlar. E şimdi ben hasta oldum diye her şeyimi bırakacaksınız. Daha çok sarılmanız lazım. Ahirete gidiyorsun. Bu dünya geçiciydi. Bak hastalık da geldi, sana bir hatırlatmada bulundu. Ey insanoğlu, sapasağlamdın, hastalık başladı. Yarın bir gün buradan gideceksin. O zaman namaza devam, oruca devam. Eşin hatırlatıyor. Daha ne istiyorsun? Böyle bir de hayırlı eşin var. Hatırlat kardeşim. Hatırlatmakta fayda var diyor Cenab-ı Hak. Ve ehlinizi, ailenizi cehennemden koruyun diyor ayet-i kerimede. Ve enzir aşiretekel akrabin. Akrabalarınızı uyarın. Peygamber Efendimiz'e peygamberlik gelince, ey Kureyş ehli, ey Haşimoğulları, ben Allah'ın Resulüyüm ama ahireti kazanmak için çalışın, gayret edin, güzel insan olun. Hemen Peygamberimiz akrabalarını uyardı. Bu doğru yapıyor. Ee, gerçekten de uyarmamız gerekir. Uyarmazsak, canım tutmazsa tutmasın, kılmazsa kılmasın, günah işlerse işlesin. Buna rıza göstermekte ortak oluyorsun. Suç, suçlu oluyorsun. Emri bil maruf, nehy anil münker. İyiliği emretmek, kötülükten sakındırmak da vazifemizdir efendim. Selamun aleyküm.
Aleyküm. Aleyküm selam hocam.
Hayırlı sahurlar.
Hayırlı sahurlar, hayırlı sahurlar hocam.
Allah razı olsun.
Hakkari'den kucak dolusu sevgilerle hocam.
Ve aleykümselam. Çok memnun olduk Hakkari'ye. Buradan bizden de kucaklar dolusu selam olsun.
Size de hocam. Evet. Allah size, size ve konuklarınıza hocam, sanatçılarınıza kucak dolusu selamlar Hakkari'den hocam.
Allah razı olsun Erdal Bey. Buyurun efendim.
Hocam bir sorun var annemle ilgili. O da şu an yanımda. Annem doksan dört yaşında.
Hay maşallah.
Hala oruç tutuyor.
Oruç bir Ramazan boyu.
Evet evet bir Ramazan bu. Ramazan sonrası e, şey fitrelerini de veriyoruz ama gene tutuyor. Ama her e, iftardan sonra başım ağrıyor, işte rahatsızlanıyor. Bir türlü ikna edemiyoruz oruçlarını tutmamakta.
Bana bir kalem de yolla, bir kalem, bir kalem de bana yolla.
Allahu Ekber. Bir kalem.
Allahu Ekber, Allahu Ekber.
He, bak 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 kalemli.
İki sefer hacıyım.
Aa, evet.
Hocam bir de kalem istiyor sizden eğer mümkünse.
Anacığım. Anacığım.
Ha?
Ana kurban.
Ellerinden ellerinden öperim.
Ben seni güzeli öpeyim. Devamlı seni her bakıyorum, duyuyorum.
Allah razı olsun. Bak bu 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 kalemli Kur'an senin, bu kalemli Kur'an geliyor.
Allah razı olsun.
Allah razı olsun.
Aa, siz Hakkari'den aradınız gecenin bu saatinde, doksan dört yaşında anamız hem oruç.
Hocam bütün programlarınızı izliyor. Hiçbir programımızı kaçırmıyor.
Ben hiç bırakmıyorum, hiç.
Evet, analar öyle bizi izlerler, anneler bizi seviyor biliyoruz. Biz de
Ben iki sefer hacıyım, bir sefer ümre gittim, bir sefer haca.
Allah kabul etsin. Ama oğlun diyor ki anam diyor hep diyor oruç tutuyor diyor, fidyesini fitresini verdiğimiz halde orucu bırakmıyor diyor. Her Ramazan
Ben bırakmıyorum, ben bırakmıyorum.
kendinizi deneyeceksiniz.
Her sene tutuyorum.
Tutabiliyorsa üzerine gitmeyin. Tutsun doksan dört yaş.
Benim bir e, oğlan bana hacaya gelmiş, ölmüş, ölmüş,
Hocam
Haçta, haçta mı öldü?
ölmüş. Yola buraya geldim, buraya öldü.
haçtan sonra vefat etti hocam. Annem, evet hocam sizin sözünüzü dinliyor.
Haçtan sonra.
Bir türlü ikna edemiyoruz. Çünkü sağlığı da çok iyi değil.
Abi ben oruç tutana ne diyeyim yani şimdi, Allah'ın yolunda oruç tutuyor.
Tansiyonum var.
İnşallah Rabbim güç kuvvet versin. Ancak e, doktorlar ısrarla tutma diyorsa, gerçekten gerçekten çok hasta oluyorsa anacığıma ben şunu söylerim.
İnşallah. Diyorlar hocam, diyorlar.
Benim anam da Allah uzun ömür versin.
Cümlemizin annesini.
Yüksek tansiyonu vardı, şekeri vardı. Ama oruçtan vazgeçmedi. O da seksen altı seksen yedi yaşında.
E, fakat şöyle hani bu yolda öleyim diyor,
Allah ömürler.
Ben dünya diyor.
düşünüyor da, bu yolda öleyim diye düşünüyorsunuz da ölmeyince el ayağa düşmek kötü oluyor.
Evet hocam.
Felç geldi anneme, biliyorsunuz bu yıllar iki sene üç sene önce dua ettirdim hepinize.
Evet hocam.
Düzeldi.
Amin inşallah.
Ondan sonra bir kalça kırığı oldu. Yine şeyle yürüyor, bu koltuk değnekleriyle. E, kendi işini aşağı yukarı görebiliyor hamdolsun. Yani bir bakıcıyla beraber götürüyor. Şimdi yatağa mahkum olursan anacığım daha zor olur. O yüzden doktorları dinle, dinlersen iyi olur. Oldu mu?
Oldu hocam.
Fidyesini verirsin, parasını verirsin.
Oldu hocam.
Benim şekerim o şeker.
Olur hocam. Bir sorum daha var hocam.
Şeker, <laughs> sen şeker gibisin. Kur'an-ı Kerim geliyor sana inşallah. Allah sağlık, afiyet versin.
İnşallah anneciğim.
Bize dua et.
Kur'an-ı Kerim gelir size. Allah razı olsun.
Türkiye'ye dua et. Senin duaların kabuldür inşallah.
Amin inşallah. Hocam bir sorum daha var hocam.
Buyurun.
Ee, hocam bankalar, demin sizin o şey faizlerle ilgili şeyinizi dinledik de bankalardan kredi kullanıyoruz biz esnaf olduğumuz için.
Diğer soru. Veda, veda hutbesi. Evet.
Evet hocam. Bununla ilgili de bir fetvanız var mı? Yani kullandığımız kredi günah mı hocam?
Faizli banka, doğrudan faizli banka, herhangi bir devlet teşviki olmadan siz gidip oradan faiziyle kredi alıyorsanız o da zaten gerçekten haram kılınan faiz odur.
Evet hocam.
Riba dediğimiz şey odur. Onlar insanların kan, kanları vampir gibi emiyor ve iktisadı alt üst ediyor. Zengini daha zengin, Karun gibi yapıyor. Fakiri daha çok eziyor. Bu Yahudi sistemi, Siyonist sistem böyle dünyaya hakim olmuş zaten.
Erdal'a namazı hiç geçmesin ha. Devamlı namazı kıl.
<laughs> Allah razı olsun. Namazı, namazımızı da kılalım, orucumuzu da tutalım inşallah.
Allah sizden de razı olsun.
Allah'a emanet olun.
Amin.
Sağlık, afiyet diliyorum.
Siz de öyle hocam. Size Allah'a emanet
Zaten
Sağ olun.
ediyoruz.
amanet.
Hayırlı Ramazanlar şimdiden hocam.
Amin. Sağ olun efendim. Diğer bir telefonumuz varmış. Selamünaleyküm.
Aleykümselam hocam.
Hayırlı geceler. Melek Hanım Mersin'den arıyor.
Mersin'den sevgiler, saygılar hocam.
Allah razı olsun. Bizden de Mersin'e sevgi ve saygılar, hürmetler. Buyurun.
Ne zamandır sizi arıyordum, düşürdüm.
Bugün nasip. İlkler arıyor hep böyle. Epeydir arayanlar ilk defa düşürüyor.
Evet.
Buyurun.
İyi misiniz hocam?
Şükürler olsun Rabbimize, hamdolsun. Sizler de sağlık, afiyet diliyorum. Adem hocamıza, Hüseyin hocamıza, ekibine, Emre ve ekibine çok teşekkür ediyoruz. Burada gece, geceleriniz, evlerinizde sahur vakti, Kanal yedi sahur vakti inşallah huzur veriyordur.
Size teşekkür ediyoruz. Güzel programınız, izliyoruz sizi.
İnşallah sizlere efendim güzel bilgiler veriyoruz. Vermeye çalışıyoruz.
Çok memnunuz.
İnşallah faydalı oluyor. Buyurun.
Hocam benim eşim oruç tut- tutmuyor da fidyesine kadar verelim.
Hasta mı? Rahatsız mı?
Tutamıyor.
Tutmak istemiyor.
E, tutamıyor.
Tutmak istemiyor. Tutma, ha, tutamıyorsa, e, tutamıyorsa yüz otuz liradan hesap edecek.
Evet.
Ama tutması gereken bir insan tutmuyorsa günaha giriyor. Bunu fidyeyle kurtaramaz. Ama ne olur, en azından siz onun yerinize, yerine vermek istiyorsunuz. yüz otuz lira bir günlük fidyesi.
Evet.
otuz ile çarptığınızda bir Ramazan'ın fitresi ne yapıyor? üç bin dokuz yüz lira. Yaklaşık dört bin lira bir aylık fidyesini vermeniz gerekir kardeşim.
Evet hocam.
Başka soru var mı?
Ya ben e, var sorum hocam.
Buyurun.
Mesela biz öldükten sonra hocam, benim çocuğum yok, Kur'an okuyorum ben.
Evet.
Yani bir sevabı oluyor mu öldükten sonra, onu merak ettim.
Çocuğunuz yok, niye sevap olmasın çocuk yok diye?
Yani arkamdan okuyan falan olur mu olmaz mı diye bilemem yani.
Ha, sizin arkanızdan okuyamazsa.
Evet hocam.
Yaptığınız her hayırlı iş devam ettiği sürece sevap gelecek. Mesela sadakayı cariye, bir çeşme yaptırırsınız, bir su kuyusu açtırırsınız, bir efendim ilim talebelerine yardım eder, bir bina yaptırırsınız, cami yaptırırsınız, okul yaptırırsınız, bu sevap gelir. Bakın İstanbul'da bir sürü sultanların, padişahların, değil mi, hanımlarının, kızlarının yaptırdığı camiler var.
Evet, çok seviyorum yani iyilik yapmayı.
Hala ayakta. Allah onlardan razı olsun. Hepsine sevap gidiyor.
Amin inşallah.
Hepsine. Sadakayı cariye ile devam eder inşallah.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.